Merhaba, ben Şebnem. Acıbadem Üniversitesi'nde beşinci sınıf tıp fakültesi öğrencisiyim. Bugünkü videomda sizinle beklediğiniz bir konuyu, cilt bakım rutinimi paylaşacağım. Eğer merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Bu videoyu şu şekilde kurdum. Akşam rutinim iki parçadan oluştuğu için, yani bir gün bir rutin, ertesi gün başka bir rutin yaptığım için ilk önce bugün akşam çekeceğim. Daha sonra yarın sabah çekeceğim ve yarın akşam tekrar çekeceğim. Böylece e, kullandığım bütün ürünleri size tanıtmış olacağım. Öncelikle ufak bir disclaimer vermek istiyorum. Tıp okuyorum evet ama hani herhangi bir tıbbi öneride bulunmayacağım bu videoda. Sadece benim işime yarayan, beğendiğim, beğenmediğim ürünleri sizinle paylaşacağım. Yüzümü neyle yıkadığımla başlayayım. Kameradan önce yıkadım çünkü böyle kollarımdan sular akarken e, çekmemin çok e, hoş gözükmeyeceğini <laughs> düşündüm. Bunun için öneriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Böyle bazıları toka takıyorlar, bir şeyler havlu takıyorlar, bir şey yapıyorlar. Denediğiniz işe yarayan bir yöntem varsa ne olur beni haberdar edin. Her yer çok ıslanıyor. İlk önce makyajımı çıkarmak için neleri kullandığımdan bahsedeyim. Garnier diye okunuyor diye umuyorum ya da Garnier, bilmiyorum. Göz makyaj temizleyici şu Express çift, çift etki. Bunu böyle yıllardır kullanıyorum ve göz makyajımı çıkarmak için en çok bunu seviyorum. Çünkü hem yağlı bir iz bırakmıyor hem de çok güzel çıkarıyor bence. Waterproof olan makyajları da rahatça çıkarıyor. Gördüğünüz gibi zaten şu an ya herhalde yüzüncü kutum ve yine bitti. Gidip almam lazım. Yüz makyajımı çıkarmak için o göz içinde. Bu Lush'tan aldığım karışım var. Lush burada satmıyor sanırım Türkiye'de. Ben bunu İngiltere'den aldım ama eminim Türkiye'de de benzer ürünler vardır. Yani aslında bunun felsefesi şu. Şimdi yüzümüze yağ bazlı ürünler sürdüğümüz için yağ, yağı söker şeklinde böyle bir şeyle temizlemek daha iyi oluyormuş. Şimdi bunu göstereceğim size. Bir sürü yağın karışımı. Keşke ilk bununla başlamasaydım. Ellerim <laughs> çok yağlı oldu. Lush'ın olayını eğer bilmiyorsanız Lush genel olarak böyle doğal ürünlerden ürünlerini yapmasıyla övünüyor ve böyle genel olarak sustainable bir brand olmasıyla, mesela bir deodorant çubuğu aldığınızda poşetin içinde vermiyorlar. İşte kartona sarıyorlar istiyorsanız falan. Hani genel olarak doğaya dikkat ediyorlar. Ama çok fazla essential oil kullanıyorlar. Esansiyel yağ yani Türkçesi de. Ve bunların da aslında çok uzun süre stabil olmadığını öğrendim. Dolayısıyla her ne kadar güzel de koksalar aslında kokmayan ürünler e, cildi daha az irite ediyor. Bu yüzden maalesef Lush'ı ne kadar sevsem de bir tık vazgeçmek zorunda kaldım. Ama hala bir sürü ürünü kullanıyorum yani. O yüzden <laughs> dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Şimdi makyajımı çıkardıysam daha sonra yüzümü yıkama kısmına geçiyorum. Bu işleme aslında double cleanse deniyor. Yani ilk önce bu yağlı size gösterdiğim şeyi böyle yüzüme bir badem kadar falan sürüyorum. Badem, içinde badem yağı olduğu için badem dedim. <laughs> Badem yani bezelye kadar diyeyim. Her yerine dağıtıyorum. Gözlerim dahil. Çünkü zaten dediğim gibi yumuşak ve doğal bir şey. Görseniz gerçekten makyajımı komple eritiyor. Yani maskaram falan böyle panda gibi oluyorum. Daha sonra bir bezi ılık suyla ıslatıyorum ve yavaş yavaş yüzümden böyle kuruluyorum. Bu şekilde çok daha rahat oluyor. Bunu yaptıktan sonra ikinci aşamaya geçiyorum. Bu da yüzümü iyice arındırmak. Hani bu kremden de arındırmak. Ben bugün bunu kullandım. Simple'ın ferahlatıcı yüz temizleme jeli ve bir süredir de bunu kullanıyorum. Ama aslında Simple'la ilk tanışmam buydu. Water Boost olan. Bunu ben Hyram'ın kanalında gördüm. Skincare by Hyram diye bir kanal var. Kesin tanıyorsunuzdur eğer cilt bakımına meraklıysanız zaten. Bunu önermişti uygun fiyatlı cilt bakımı ürün olarak. Geçen sene pandemide bayağı ünlü oldu zaten Hyrum. Ben de o dönem cilt bakımına bayağı bir e, böyle merak saldım. Evde otururken genelde hani hayatım böyle hep koşuşturmacada geçiyordu. İşte komiteler, dersler, pandemide mecburen evde kalınca bunlara merak saldım ve bir ara bayağı obsestim yani. Günde beş altı saat böyle cilt bakımı videoları <laughs> izliyordum. Ve o dönem çok fazla şey öğrendim gerçekten. Bir kısmını unuttum ama hatırladıklarımı sizinle paylaşacağım. Dediğim gibi Hyrum bunu önermişti. Çünkü bunun içinde çok gentle ingredientler varmış. Yani yumuşak maddeler varmış. Beğendim, kullandım. Ama bunu daha çok beğendim. Daha sonra bunu gidip kendim aldım. Çünkü mavi olanı kullandığımda biraz böyle fazla yumuşak gibi geliyor ve sanki cildimden gitmiyor gibi geliyor. Mesela yıkıyorum yıkıyorum suyla ve hala bir tık kalıyor gibi hissediyorum. Böyle sinir oluyorum. Hani cildimin daha kuru olmasını istiyorum. Bunun daha iyi temizlediğini hissediyorum. Ama tabii ki eğer cildiniz çok kuruysa o zaman mavi olanı kullanmanızı tavsiye ederim. Benim cildim karma bir cilt. Ben Hyrum'la tanışmadan önce yüzümü yıkamak için bunu kullanıyordum. Angels on Bare Skin diye. Bu da Lush'tan. Hatta ben bunu bir ara karantinada Londra'ya gidemediğim için kendim bir sürü malzeme alıp evde kendim bunu yapmıştım ve bayağı da <laughs> güzel olmuştu. Lavanta yağı var. Bir de kaolin kili var. Bunu ilk önce avucunuza koyuyorsunuz. Biraz su koyuyorsunuz ve böyle hafif bir macun gibi bir kıvam alıyor. Daha sonra yüzünüze dağıttığınızda aslında bir fiziksel peeling gibi bir etki bırakıyor. Suyla yıkadığınızda da o kadar yumuşak bir his bırakıyor ki gerçekten anlatamam. Böyle bebek poposu gibi <laughs> derler ya, tam öyle oluyor yanaklarım gerçekten. O yüzden ben bunu normalde çok seviyorum. Ama sonra Hyrum'dan öğrendim ki içinde minik partiküller olan ürünler ciltte çok küçük yaralar açabiliyormuş. Mikro abrazyon dediğimiz. Bunlar da uzun zaman içinde işte ciltte iritasyona sebep olabiliyormuş. Aynı zamanda dediğim koku olayından dolayı da bunda da koku var. Artık eskisi kadar sık kullanmıyorum. Haftada bir iki gibi kullanmaya çalışıyorum. Daha önce Caudalie'nin bir ürünü denedim. Hatta durun onu da getireyim. Bu Caudalie Instant Foaming Cleanser'ı almıştım. Köpük oluyor. Hani şu e, A V M'lerdeki sabunlar gibi falan. Bundan hiç memnun kalmadım. Bence yüzümde sivilce çıkartıyor. Kardeşim kullandı. O da aynı sıkıntıyı yaşadı. Tabii ki bu ciltten cilde çok değişir ama benim için çalışmadı yani. O yüzden bu ürünü maalesef önermiyorum. Yüz yıkama ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi cilt bakımımın esas kısmına geçebiliriz. Öncelikle bu amino asit artı B beşi yüzüme süreceğim. Bunun içinde cildimizde normalde olan amino asitlerinden var. Bu arada bunların hepsi The Ordinary ürünleri. Şurada gördüklerinizi. Genel olarak uygun fiyatlı bir cilt bakımı markası olarak biliniyor. Maalesef Türkiye'de o kadar uygun fiyatlı değil. Ben de çoğunu İngiltere'den aldım. Orada gerçekten, gerçi şu an kur arttığı için çok fark etmiyor olabilir ama buraya göre daha uygundu aldığımda. Hatta eğer istiyorsanız bir Ordinary çekiliş yapabilirim. Çünkü ben orada daha uygun fiyata bulabiliyorum aslında. Eğer istediğiniz böyle özellikle beğendiğiniz ürünler olursa, özellikle bu videonun sonuna kadar belki gözünüze kestirdiğiniz ürünler olur. Mutlaka yorumlara yazın. Ben de seyahat yasağı kalktığında ve İngiltere'ye gittiğimde onlardan alıp Instagram üzerinden size bir çekiliş yapabilirim eğer isterseniz. Şimdi ilk olarak dediğim gibi bu amino asitle başlayacağım. Normalde ben hyaluronik asit kullanıyordum. Hem sabah hem akşam. Hyaluronik asiti kesin duymuşsunuzdur. Bir humectant diye geçiyor. Cildin altındaki suyu yukarı çekiyor. Aslında bir sürü insan nemlendirici olduğunu düşünüyor ama nemlendirici değil. Dolayısıyla eğer cildiniz kuruyken cildinize sürerseniz daha da kurutuyor. Cildin böyle hafif nemliyken ya da biraz ıslakken sürmeniz gerekiyor ve üstüne ağır bir e, krem sürmeniz gerekiyor, moisturizer. Dolayısıyla kullanımı bir tık daha Meşakkatli. O yüzden akşamları şimdilik bunu kullanıyorum. Nemlendirici öncesi hafif bir boost vermesi açısından. Bu arada genel bilgi olarak niye bazılarının siyah bazılarının beyaz konteynerde olduğunu merak ediyorsanız, siyah olanlar güneşten dolayı bozulabilecek olan e, productlar. O yüzden bunları böyle koyu şeye koymuşlar. U V ışınlarından korumak için. Bunu şimdi açacağım. dört beş damla elime sıkacağım. İyi bir şekilde. Burada aynam var ama neyse şimdi yan dönersem burnum çok iğrenç çıkabilir. Çıkıyor mu? <laughs> Neyse şuradaki aynamdan emdiriyorum. Bu olayı yaparken ben kendimi çok iyi hissediyorum bu arada. Yani cilt bakımını muhtemelen cildime herhangi bir artısı olmasaydı da yapabilirdim. Çünkü böyle kendim için bir şey yapıyor olma hissi. Akşam bazen müzik açıyorum, böyle odama gidiyorum. Gün bitmiş, ders çalışmışım falan. Bir on beş dakika kendime cilt bakımı rutini kendimi çok iyi hissettiriyor. Burada dikkat etmeniz gereken birkaç şey. Öncelikle ellerimi tabii ki öncesinde yıkadım. Gördüğünüz gibi bunu direkt yüzüme damlatmadım. Böyle yapan çok fazla insan görüyorum. Böyle yüzlerine çekiyorlar. Böyle yaparsanız bu çubuğun ucu bakteri kaplayabilir. Bu bakterileri bunun içine koyduğunuzda içeride üreyebilirler. Özellikle tıp okuyanlar biliyorsunuzdur, bildiğiniz mikrobiyoloji kültür şeyine dönüşebilir. O yüzden yüzünüze sakın direkt olarak değdirmeyin. Mümkünse ilk önce elinize benim yaptığım gibi damla damlatın. Daha sonra oradan yüzünüze eşit bir şekilde dağıtın. Neye geçiyoruz? Bunları böyle siz görün diye buraya koydum ve ben şu an göremiyorum hiçbir şey. Bu vitamin C artı hyaluronik asit. Bu benim The Ordinary'nin en sevdiğim ürünü olabilir. Bu da yeni bir kutu. Öbürünü bitirdiğim için bunu böyle getirdim. Hani kutusunu da görmek istersiniz belki diye. Bunu da akşamları sürüyorum iki günde bir. Çünkü yarın süreceğim niacinamide'la etkileşime giriyor. Bu etkileşimlere dikkat etmeniz gerekiyor cilt bakımı yaparken. Çünkü bazen en hani masum olanı iki ürünün birbirinin etkinliğini azaltması. O yüzden mutlaka yeni başlıyorsanız daha az ürünle başlayın ve yavaş yavaş farkındalıkla arttırın. Vitamin C'nin genel faydası cildin rengini açmak ve e, böyle lekelerin görünümünü azaltmak vesaire. Genel olarak parlak bir cilt yaratmak. Ben bunu bayağıdır düzenli kullanıyorum ve gerçekten özellikle böyle siyah noktalarımda falan bile azalma fark ettim. Aslında hani böyle bir etkisi <laughs> yazmıyordu üstünde, bilmiyorum uydurdum mu ama bence gerçekten bununla ilgili. Bilmiyorum, bence bu çok iyi bir ürün. Ya benim cildime çok iyi geliyor. Kesinlikle e, denemenizi tavsiye ederim. Şöyle bir sıkıntısı var. Alışana kadar birazcık cildi yakıyor. Çünkü içinde gerçekten çok yüksek konsantrasyonda C vitamini var. Dolayısıyla bir tık daha böyle ağır bir yapısı var ve hafif içinde böyle partiküller var. Onları hissedeceksiniz. Ama iki hafta içinde falan alışıyorsunuz. Bezelye kadar elime alıyorum. Yine bunu ellerime koyuyorum ve özellikle böyle burnuma, işte rahatsız olduğum, hiperpigmentasyon olduğunu düşündüğüm yanaklarıma sürüyorum. Aslında göz altlarım çok koyu ama dediğim gibi yaktığı için göz altlarıma getirmemeye çalışıyorum. Bu şekilde bunu da yediriyorum. Böyle değişik bir kokusu var. Alınca fark edersiniz. Ama kötü değil bence. Ben genel olarak bütün bu kokuları çok <laughs> seviyorum. Kimyasal kokular. Bu arada kimyasal demişken ben genel olarak doğal ürünler yerine Böyle kimyasal ürünleri, yani laboratuvar ortamında geliştirilmiş ürünleri çok daha fazla tercih ediyorum. Çünkü mesela evde yaptığınız ürünler, hani ben demiştim ya bunu evde yaptım diye, İçindeki şeylerin konsantrasyonunu sonuçta ayarlayamıyorsunuz. Birazcık göz kararı oluyor ve illaki faydalı olacak diye bir şey yok. Yani mesela bunda vitamin C var ama mesela bir portakal alıp suratınıza sürseniz aynı etkiyi yapmaz yani. Sonuçta belli bir formülasyonda ve belli deneylerden geçirilerek yapılıyor bu ürünler. Bu arada The Ordinary hayvan deneyi falan da yapmıyor. Cruelty free. Bu yüzden de rahat tercih edebilirsiniz. Şimdi bunların arasında böyle birazcık konuşuyorum. Gevezeliğimden değil, emilmesi için. Hepsini üst üste bocalamayayım diye. Şimdi birazdan moisturizer'ımı süreceğim. Yani nemlendiricimi. Aslında cilt bakımı videoları izlediyseniz genelde şöyle bir kural takip edilir. İşte en e, hafiften en ağıra doğru gidin vesaire gibi. Ama ben ilk önce nemlendiricimi süreceğim. Sonra e, yüz yağımı süreceğim. Bunun da sebebi aslında yağ hani sıvı olduğu için hafifmiş gibi gözükse de nemlendiricinin arasından cildin içine sızabiliyor. Dolayısıyla da rutininizin en sonunda kullanmanız gerekiyor. Şimdi nemlendiricilerimi size göstereceğim. Öncelikle sevmediklerimden <laughs> başlayalım. Bu e, Ordinary'nin Natural Moisturizing Factors ve Hyaluronic Acid e, içeren bir tane nemlendiricisini kullanmıştım. Hiçbir şey yapmadı özel olarak bana. Çok nemlendirici de gelmedi. Beğenmedim bunu, yani önermem. Bunu çok beğeniyorum ama bitti. Clinique'in Moisture Surge'ı yetmiş iki saatlik. Sadece küçük ve fiyatı bir tık daha yüksek. Şu an bunu kullanıyorum. İlk kez aldım bunu da denemek için. CeraVe'nin nemlendirici losyonu. Kuru ve çok kuru ciltler için diye geçiyor. Aslında benim cildim dediğim gibi kuru, şöyle bir şey sıktım. Kuru değil ama nemlendiricimin ağır olmasını seviyorum. Özellikle akşamları yani. Hani böyle cildimin hiç kurumasını istemiyorum. Bu arada ben bu cilt bakımına ilk niye başladım onu anlatayım. Alnımda kırışıklıklar vardı. Şöyle yapınca mesela. Böyle yapınca çıkanlar normal zamanda vardı. Ben de bir an panik olmuştum. Nasıl yani aşırı yaşlandım erkenden falan. Sonra bunları araştırmaya başlamıştım. Okudum ki internetten aslında çoğu zaman problem dehidratasyonmuş. Yani cilt kuruyunca kırışıklıklar ortaya çıkıyormuş. Gerçekten cildimi nemlendirdikten sonra kırışıklıklarımın yok olduğunu fark ettim. O yüzden eğer sizin de böyle sorunlarınız varsa ve daha gençseniz ve çok korktuysanız <laughs> yaşlandım diye böyle bir nemlendirici alın ve kendinizi ve cildinize biraz zaman tanıyın. Bence kendini toparlayacaktır. Şimdi bu Rose Hip Seed Oil'ımı kullanacağım. Umarım okunuyordur. Bu da gül Hip Seed Oil. Bilmiyorum Türkçe, <laughs> Türkçesi ne oluyor? Ama gül yağı değil yani. Gül çekirdeği yağı gibi bir şey olabilir. Bakıp yazayım videoya. Bunun ana yaptığını iddia ettiği şey gün içinde güneş ışınlarının, U V ışınlarının yüzünüze verdiği hasarı geriletmek, hafif de olsa. Güneş gerçekten çok zararlı. Yarın sabah bundan bahsedeceğim ama güneşin hasarlarını azıcık bile yok edebilse benim için çok faydalı olur ve genel olarak ben kokusunu ve hissini de çok seviyorum. Böyle iki üç damla. Bu arada bu güneşin şeylerini azaltmakla birlikte güneşe olan hassasiyeti arttırıyor. O yüzden de bunu kullandığınızın ertesi günü mutlaka sabah yüzünüzü yıkamayı sakın unutmayın ve güneş kremi sürmeyi. Öbür türlü işte kaş yapayım derken göz çıkarabilirsiniz. Sabah gerçekten cildim çok parlak uyanıyorum. Böyle bu rutini yaptığımda. Yarın sabah <laughs> bir uyanıyormuşum hiç parlak değil falan. Yani yüzümü yıkadıktan sonra bile hala parlak oluyor ve kendimi çok iyi hissediyorum. Akşam rutinim aslında bu kadar. Son olarak hyaluronik asitlerden bahsedeceğim. Cildimin bunu emmesini beklerken. Bu hyaluronik asit artı B beş böyle bir sürü yerde Görmüşsünüzdür. Bu The Ordinary'nin yine ünlü bir ürünü. Bunu kullanıyorum bir süredir ama bana bir tık ağır ve yapışkan geliyor. Sabah kullanınca özellikle bütün gün cildimde o böyle hafif bir yapışkanlık hissettiğim için ben ona bayılmadım. Marine Hyaluronics diye başka bir tane ürün almıştım. Umarım gösterebiliyorumdur. Bu YouTuber'lık işini becerebiliyor muyum bilmiyorum. <laughs> Marine Hyaluronics çok daha hafif. Daha çok böyle ona benzer ingredientlerden yapılmış. İçinde galiba böyle belli alglerin salgıları falan vardı. İnternet sitesinden bakabilirsiniz. Ama aşırı hafif. Mesela bunun bir damlası yeterken bundan altı yedi damla sürüyorum. Öyle söyleyeyim. Şuna dikkat edebilirsiniz. Cilt bakım rutininizi yatmadan bir iki saat önce falan yapmakta aslında fayda var. Çünkü öbür türlü hepsini yastığınız emiyor ve sonra yastığınız iğrenç oluyor. O yüzden buna dikkat etmenizi öneririm. Onun dışında şimdi diyecek başka bir şeyim yok. Yarın sabah görüşürüz. Günaydın. Yüzümü yıkadım ve buradayım. Dikkatimiz dağılmasın diye dün akşam kullandığımız ürünleri de kaldırdım. Sesim birazcık garip olabilir. <laughs> Çünkü gerçekten yeni uyandım. Zaten tipimden de anlaşılıyordur. Yüzüm birazcık nemli. Dün söylediğim gibi ve size bu hyaluronik asidin kıvamını göstereceğim. Böyle viskoz bir şey. Bunu nemlendiricinizle de normalde birleştirebilirsiniz. Böyle çok yapışkan. Bakın hatta ses geliyor mu? Bilmiyorum geliyor mu? <laughs> Yüzüme ellerim yapışıyor yani. Şimdi bu kafein solüsyonu göz altının koyuluklarını gidermek için kullanılıyor. Şöyle göstereyim. Bunu sabahları kullanıyorum. Uzun vadeden de ziyade gün içinde görünümünü azaltmaya da yardımcı oluyor. Bu da biraz daha viskoz. Bu bir ara benim gözlerimi yakıyordu ilk kullanmaya başladığımda. Hatta sonra Londra'daki The Ordinary şubesine gittim. Covent Garden'de ve kadına sordum. Orada böyle bayağı yardımcı oluyorlar. <clears throat> Gerçekten sesim çok garip. Kollarım kaslı duruyor mu? <laughs> Bayağı bir kol kası yapıyorum bu aralar bakın. <laughs> Ama gözükmüyor galiba. Yani galiba yok. İyice emsin diye hafif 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 baskı uyguladım. Normalde gözaltı biliyorsunuz çok hassas bir nokta. O yüzden çok e, sıkı bir baskı uygulamamak gerekiyor. Hyaluronik asit ve kafein solüsyonunu istediğiniz sırada kullanabilirsiniz. Yani aslında primer konsernünüze bağlı. Bunun üzerine nemlendiricimi sürüyorum. Bu arada bu videoyu aslında birazcık ben başlangıç videosu gibi olsun istiyorum. Açıklayıcı olsun ki böyle kendinizi kaybolmuş hissetmeyin eğer bir şeylere başlamak istiyorsanız. Bir cilt bakım rutinini tamamlamak için aslında üç eleman bile yeterli. Bir cleanser'ınız olması gerekiyor. Yani yüzünüzü bir şeyle yıkamanız gerekiyor. Daha sonra bir nemlendirici ve üstüne de güneş kremi. Yani aslında bu üçü varsa hiç yoktan iyidir ve siz cildinize baktığınızı söyleyebilirsiniz. Bunlardan en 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 önemlisi güneş kremi. Yaşlanmanın yüzde doksanını falan güneş yapıyormuş. Bilgi öğrendiğimden beri çok korkuyorum çünkü normalde ben güneşe çıkmayı çok severim. Hatta böyle eskiden güneş kremi sürmeden güneşleniyordum falan. Yani çok kötü günler. <laughs> Hatta böyle internette dolaşan fotoğraflar var. Görmüşsünüzdür belki. Böyle bir kamyon şoförünün mesela elli yıl içindeki değişimi. Güneş gören tarafı aşırı daha fazla yaşlanmış öbür taraftan falan. Bayağı bu işi abartanlar var. Böyle ellerine siyah eldiven giyenler araba sürerken falan. Daha henüz o kadar <laughs> abartmadım. Yani yaşlanmak da sonuçta normal bir e, proses diye şimdilik düşünüyorum. Güneşin esas korunmamız gereken etkisi cilt kanseri tehlikesi. Güneşle sıkı bir ilişkileri olduğu biliniyor. Bu yüzden cildimizi ne kadar korursak o kadar iyi. Bioderma'nın elli faktör olanını kullanıyorum. İki parmak yöntemini kullanıyorum. Böyle iki parmağıma bunu böyle yayıyorum.
Şu şekilde. Sonra ikisini birbirine tokuşturuyorum. <laughs> Cildime eşit bir şekilde yayıyorum. Boynuma da getiriyorum mutlaka. Kulaklarımı, hatta dudaklarımı, her yerimi iyice yedirmeye çalışıyorum. Bu arada bu güneş kremini bir kere sürdünüz ve tamam değil. Normalde önerilen iki saatte bir güneş kremini yenilemek. Ve bitti. Sabah rutinim bu kadar. Aslında bayağı kısa bir sabah rutinim var. İlk önce cildimi yıkadım. Dün akşamki bakım ürünlerinden arındırdım. Daha sonra bir humectant kullandım ve yüzümü daha böyle dolgun göstermesi için. Daha sonra kafein solüsyonumu kullandım göz altlarım için. Nemlendirici sürdüm. Emildikten sonra da güneş kremi kullandım ve bunların en önemlisi güneş kremi. Ve hiçbir şey almazsanız güneş kremi alın. Akşam görüşürüz. Rutinimin son kısmına hoş geldiniz. Şimdi bugün size göstereceklerim arasında bir en çok merak ettiğinizi tahmin ettiğim bu A H A B H A peeling solüsyonu var. Bu kırmızı olan. Şimdi ilk bundan bahsedeyim. Bunu bugün kullanmayacağım. Çünkü bunu kullandıktan sonra güneşe karşı hassasiyeti arttırabildiği için böyle ertesi gün hiç güneşe çıkmamak öneriliyor. Aslında alalı birkaç ay olmasına rağmen herhalde sadece iki defa falan <laughs> kullanmışımdır güneş mevzusundan dolayı. Çünkü her seferinde ertesi gün güneşe çıkacağım diye geriliyorum. Bir de genel olarak biraz böyle kullanması korkunç bir ürün. Yani bir sürü insan kullanıyor. Çok ünlü oldu ama internette mesela okuduğum yerlerde falan şey yazıyordu işte uygun eldiven takarak kullanın. Hani bu bir asit, korozif falan. Bu arada hiç tanıtımını yapmadığımı fark ettim. Şu an bu bir kimyasal peeling. Mesela demiştim ya bu Angels on Bare Skin var videonun başında Lush'tan aldığım. Hani o fiziksel peeling yapıyordu bir, bir nevi. Bu kimyasal peeling ve kimyasal peelingin daha faydalı olduğu biliniyor. Bunu görmüşsünüzdür eminim yani. Böyle kana benzeyen bir şey. Bunun kullanımı şu şekilde. Zaten maksimum on dakika cildinizde tutmanız gerekiyor. Ben şu an yapmayacağım. Eğer istiyorsanız başka bir videoda gösterebilirim. Ve çok ince bir katman sürmeniz gerekiyor. Böyle tamamen kıpkırmızı şeyler olmaması gerekiyor. İyice silmeniz gerekiyor ve gözlerinize gelmemesine dikkat etmeniz gerekiyor. Bu arada bu videoda bahsettiğim herhangi bir ürünü kullanmadan önce Skin Patch Testing diye bir şey var. The Ordinary zaten bir sürü ürün için öneriyor. Onu yapmanızda fayda var. Kolayca yapabilirsiniz. Mesela belli bir süresi olan ürünler için o süre boyunca şöyle kolunuzun iç kısmına birazcık sürüp bekleyin. Mesela diyelim bunun süresi on dakika ya. Sürüp on dakika sonra yıkayın ve herhangi bir kızarıklık, şişlik olacak mı diye bekleyin. Süresi olmayan bir ürünse mesela bu işte hyaluronik asit gibi vesaire. Onları da sürüp yirmi dört saat boyunca yıkamadan bekliyorsunuz. Çünkü hani hangi ürüne hassasiyet gösterip göstermeyeceğimizi denemeden bilemeyiz ve yüzümüze sürüp bütün o iritasyonu yüzümüzde yaşamaktansa böyle gözükmeyen bir yerde yaşamak daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi son iki ürünümü göstereceğim. Bu Alpha Arbutin lekeler için çok iyi ve bu da Niacinamide. Bunu da kesin duymuşsunuzdur. Hatta bunun pudra halini falan da çıkardı The Ordinary ama henüz deneme fırsatım olmadı. Ben bunun ikisini de yüzümdeki lekeler için aldım. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama böyle şuralarımda küçük lekeler var. Alpha Arbutin olanı direkt lekelerin üstüne sürüyorum. Şöyle küçük küçük küçük. Niacinamide'ı birlikte kullanıyorum ama bunu sadece lekelerimin üstüne sürüyorum. Niacinamide'ı bütün yüzüme sürüyorum. Aslında böyle bir şey yazmıyordu internette. Yani bu benim <laughs> kendi uydurduğum bir yöntem ama bilmiyorum, bana böyle <laughs> daha iyi geliyor ikisini üst üste bocalamaktansa. Bunlar çok yapışkan ikisi de. O yüzden gece sürmeyi tercih ediyorum zaten. Bu şekilde. Bu arada saçlarımı açık yaptım bugün. Çünkü videonun önceki kısımlarında çok tipsiz olduğum için bir de bugün pijamalıyım yani. Artık dedim bari saçlarımı <laughs> açayım değil mi?
Artık yeter yani. Daha kötü gözükemem bu videoda zaten. Ama cilt bakım videosu olunca böyle yani ne yapabilirim? Gerçekten sıfır makyaj, sıfır herhangi bir şey. Böyle bir video çekmek zorunda kaldım. O yüzden umarım tipim sizi rahatsız etmemiştir. <laughs> Bu arada size gua sha'mı göstereyim. Henüz nasıl kullanıldığını tam ben de çözemediğim için e, şu an size herhangi bir demonstration yapmayacağım. Ama mesela atıyorum hani şu her bir tarafını başka bir işlev için kullanabiliyorsunuz. Mesela jawline define yapmak için kullanan çok insan var. Böyle tabii yağ sürmeniz gerekiyor öncesinde. Şu şekilde hafif stroke'lar yapıyorsunuz. Yüzünüzdeki fazla sıvıyı drene ettiği ve yüzünüzün hatlarını ortaya çıkardığı ileri sürülüyor. Henüz o kadar fazla kullanmadığım için ve doğru kullanmayı bilmediğim için yorum yapamıyorum. Eğer bildiğiniz iyi bir kanal varsa benimle paylaşın. Şimdi nemlendiricimi süreceğim. Üstüne de yağımı ve böylece cilt bakım rutinimi bitirmiş olacağım. Eğer buraya kadar benimle izlediyseniz teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Başlamak isteyenleriniz için motive edici olmuştur ve yeni bir şeyler öğrenmişsinizdir. Herhangi bir sorunuz olursa bana Şebnem alt tire M D T B Instagram hesabımdan ya da direkt aşağıdaki yorumlardan ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.